UFC'de toplam kaç maç yaptın?
UFC'de 4 maç yaptım. Zaten hani artık mağlubiyetler almaya başladı. Hani şimdi şöyle.
Kaç galibiyet, kaç mağlubiyet aldın?
Bir galibiyet aldım, 3 mağlubiyet aldım. Arka arkaya zaten ben mağlubiyet aldıktan sonra yani sakatlıklarımın da etkisi oldu. Hani bunlar da hiç daha önce hiçbir yerde konuşmadım. Hani o tarz bir insan değilim. Yenilmişsin yani, suç benim. Hiç konuşmadığım şeylerden bir tanesi UFC'de ilk maçımı yapmışım. 29 gün sonra ikinci maçımı yapmışım. Hatta geçen de yine çocuklara anlatıyorum. Ben hep sakin olun diyorum. Sabır diyorum. Aceleye gerek yok diyorum. Mesela şu an niye öğrendim? Zorla öğrendim. Gençsin, heyecanlısın, bir daha yapayım diyorsun. Para kazanıyorsun. Tabii ki bu sırada insanlar tanıyor. Maddi durum da lazım. Hani dövüş zengin sporu değil. Burada ayağımın üstünde kalmaya çalışıyorum artık. Yaşım ilerliyor. Baskı var çevreden. Bu maçta ikinci maçta mesela hemen kısa anlatayım. İlk roundu kazandım. Köşeme gittim. Vücudum bitmiş abi. Yani sıfır. Hani oturdum. Ben bittiğimi biliyorum.
Niye? Çünkü
Bir ayda iki kere kilo düşersen o kadar, çok çalışırsan, ara vermezsen vücut iflas eder. Yani ikinci, üçüncü roundda resmen dedim ki hani vakit bitsin. Her yumruğunu yiyorum çocuğun.
Anladın yani.
Tabii ben biliyorum bittiğimi. Hani zihin